Sizi güzel bir yere getirdim. Köstem Zeytinyağı Müzesi aslında bir büyük kompleks alan burası. Sadece bir müze değil, malzemeleri ve üretim sürecinin her aşamasının içeride birebir kurgusu varmış. Zeytinyağı Müzesi'nin içine girdiğiniz zaman önce şu bulunduğum alandan başlamak üzere günümüze kadar e, zeytinyağı üretim işliklerinin, tesislerinin aslında gelişimini izliyorsunuz. Şu an bulunduğum alandaki bu mizansen iki bin beş yüz iki bin altı yüz yıl önce Urla'daki ilk zeytinyağı işliklerinin birebir modelinin yapılmış hali. E, o zaman insan gücüyle bu çark çevriliyor ve aşağıdaki o taşlar zeytini kırıp eziyormuş. Zamanla buharlı makineye, mazota, elektriğe ve bugünkü modern tesise kadar zeytinyağı üretimi, zeytinyağı işlikleri gelişmiş. Antik çağlarda e, seramikten, çömlekten yapılan amforalarla zeytinyağı ve şaraplar gemilerde böyle taşınmış. İnsan gücüyle çalışan Roma dönemi zeytinyağı işliymiş burası. Bu müzenin kurucusu e, karı koca tamamen bu işe gönül vermiş bir çift, yani özel bir girişim. O yüzden daha da kıymetli bence, çünkü bir kültürü, bir varlığı yaşatmak ve anlatmak istiyorlar. O yüzden ben birazcık e, Güler Hanım'dan, Güler Köstem'den bilgi almak istiyorum müzeyle ilgili.
Biyoloji öğretmeniyim.
Hı hı.
Emekli oldum. Eşimin hayali, yani Urla'ya gelme isteğimizde de o var. Hani benim ağaçlarım olsun, bahçem olsun ve hemen araştırmaya başladı.
Ama zeytinin peşinde miydi bu yoksa?
Evet, zeytin, zeytinin peşinde.
Ha.
Yani zeytin dikmek istiyor. Benim çocukluğumda bile İzmir merkezde zeytin ağacı çoktu.
Evet.
Sonra zeytin sıkım yerleri çoktu. Küçük işletmelerde ama ben hatırlıyorum. Yani Pirina Dağları'nı hatırlıyorum çocukluğumda ve İzmir'in merkezinde.
İnsanlar zeytinini gidip sıktırabiliyordu.
Evet, orada zeytin ağaçları var. Halbuki o ağaçlar yani bin yaşında, bin beş yüz yaşında ağaçlar. Kimse demiyor bu ağaç işte bin yaşında. Farkında değiller. Ama zaman içinde her yer gibi şehirde binalara teslim oldu.
Evet.
O ağaçlar hep kesildi. Apartman apartman doldu. İşte emekliliğimizde ne olabilir? Kırlara gideyim. Hep hayaldir ya. Bir bahçem olsun.
Aha.
Eşimin hayali de oydu. Tamam, bahçemiz olsun ama nasıl bir bahçe olmalı? Nasıl bir tarım yapmalıyız?
Hı hı. Hı hı.
Bunu çok iyi biliyorduk. Organik tarım yapmalıyız.
Şimdi siz zeytinin peşinde bir hayalle geldiniz ve işte e, zeytin bahçeleri, zeytin üretimi. Peki oradan müzeye nasıl geldi?
Gördüğümüz her şey bir heyecan yarattı.
Hı hı.
Orada insanlar yaşamış kuyular var. Hep eski kuyular ve o bin yaşında ağaçlar ve evlerin yıkıntıları, kilise yıkıntıları var, düşünün.
Hı hı. Hı hı.
E onlara duyarsız kalamıyorsunuz. Böyle her şeyi öğrendikçe araştırma ihtiyacı.
Hı hı.
Bu sefer yurt dışında başladık dolaşmaya. Bak, tabii çok fazla Midilli, Atina, sonra İtalya, sonra eşim İspanya'ya gitti.
Farklı müzeler gezdiniz mi yurt dışında, zeytinyağı müzeleri?
Ve bu gördüğünüz işliklerin çoğu orada maket halinde. Bu gördüğünüz fabrika İzmir'de üretilmiş.
Hı hı.
Kimler üretmiş? Levantenler. Ve onların içinde sanayiciler var. Ve Osmanlı'nın ilk sanayi fabrikasını İzmir Alsancak'a kurmuşlar. Bu buhar kazanlarını üretmişler İzmir'de. on on beş tane işlik var. Çok fazla ama en son bizim kurduğumuz çok modern bir fabrika var.
Farklı döneme ait. Müze alanı, sergi alanı, restoran. Şu an içine girdiğimiz e, satış alanı. Burada da daha çok zeytin ve zeytinyağı ile ilgili sanıyorum kitaplar, işte ürünler, sabunlar. Şöyle bir bakalım neler varmış. Zeytinyağı alırken neye bakmalıyız, neye dikkat etmeliyiz tüketirken?
İyi ambalajlı bir ürün olmalı, güvenilir bir marka olmalı. Eğer butik bir yerden alışveriş yaparsanız aynı cins zeytin ağaçlarının ürünleri sıkılmıştır, karışık değildir.
Hı hı.
Üzerindeki etiketi okumamız gerekir. Bakın organik işaretimiz var. Bizi denetleyen organik firmanın da adı var. Koyu renk cam veya teneke, erken hasat, sızma.
Hı hı.
Burada her bir bilgi var. Eğer etiketi okursanız size her şeyi anlatır. Ee, natürel sızma zeytinyağı. Bu ne demek? sıfır sekiz asitten düşük demek. Erken hasat demek, yani Kasım ayının öncesinde hafif yeşil, hafif mor zeytinlerin sıkılmış olduğu dönemi açıklıyor.
Öncesinde. Erken hasat bize nasıl bir lezzet verir damak tadı olarak?
Şöyle erken hasat yakıcıdır. Neden? Zeytini ısırdığınız zaman evet, ay bu ne acı dersiniz değil mi?
Daha acı hali.
E tabii o sıkılınca çıkan yağ da acı ve yakıcı oluyor.
Hı hı.
O ne demek? İçindeki e, faydalı maddeler çok yoğun demek.
Bu tam bir öğretmen anlatımı oldu, net.
Meyvemsi, evet meyvemsi.
<laughs>
Meyvemsi özellik, yani zeytin bir meyve. Eğer siz onu simsiyah olmadan topladıysanız içindeki o yararlı, o acı, yakıcı her bir madde içinde demek, ilaç gibi bir şey.
Hı hı.
Şimdi burası sizin restoran alanınız ve çok da güzel bir mekan yaratmışsınız.
Evet. Bizim arka bahçemizde biz sebzeleri üretiyoruz. Organik şartlarda üretiyoruz ve restoranımızda onları kullanıyoruz.
Hı hı.
Akdeniz mutfağı.
Çok keyifli bir mekan yaratmışsınız. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Eşinize de e, aynı şekilde. Teş- biz size teşekkür ediyoruz çünkü bunları bize kazandırıyorsunuz.
Tabii bu, evet burası bir eser.
Yani önemli bir şey bu. Sahip çıkmakla. Aynen öyle.
Kalıcı bir eser. Zaten bir vakıf kurduk.
Hı hı.
Umarım gelecek yıllarda da devamlılığı olacak.
Harika.